Whiteout Survival'ımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Dünkü fırın hezimetinden sonra şoku henüz atlatılmamışken yeni bir video çekeyim. Biraz moralim yerine gelsin istedim.
Yazık kafana.
Siz de beğenip yorum yapıp hatta abone olup benim moralimi biraz daha yükseltebilirsiniz. Çünkü moralim sıfır. Dün ne oldu derseniz bir önceki videomda bakabilirsiniz ne olduğuna. Bayağı bir olmuştum. Bugünkü videomuzun konusu ne? Fazla G'ye gerek yok. En iyi hızlandırma nasıl kasılır? Ozan Efe Güven yorum kısmına yazmıştı. Abi bu, bu şekilde video çek diye. Onunla ilgili video çekeceğim. Siz de çekmemi istediğiniz video türü varsa bana yorum kısmına yazarsınız. Örnek veriyorum, bu videonun altına yorum olarak yazarsınız. Ona da video çekerim. Şu kulaklık. Hızlandırmalar gerçek hayattaki paraya benzer. Toplamak, kazanmak zordur. Ama harcaması daha da zordur. Doğru yerde doğru şeye para harcamak gerekir.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Hızlandırmalar da onun gibidir. Nasıl kasılır? Kısa ondan bahsedeyim. Sabah kalktınız, günlük görevlere gireceksiniz. Her günlük görevde size ekstra hızlandırma veriyor. Sandıkları açtıkça bayağı veriyor yani on beş beşer dakikalık on beşer yirmişer tane veriyor. Tüm günlük görevleri yapın. Atıyorum bina yükseltmesi zor olur. Çünkü bir günde olmuyor bir bina. Ama yapabildiğiniz hepsini de yapın. Mesela arenayı yapmamışım. Arenayı yaparım. Çevrimiçi ödülü yaparım ben burada. Bilgi görevini yaparım beş tanesini. Nişancı eğit yaparım. Ben her gün burayı dolduruyorum. Bayağı bir hızlandırma geliyor. Ekstra ham maddeler şunlar bunlar da geliyor. Günlük görevleri yaptınız, bitirdiniz. Seferberliğe göndereceksiniz. Biz bu anlattığım şey parasız kısmı, işin parasız kısmı. Yeni başlayanlar için anlatıyorum. Seferberliğe göndermek için ittifaka gireceksiniz. Savaş bölümüne gelip ota katıl diyeceksiniz. Burada şunu seçerseniz olmaz. Yani bir seferberlikte tüm seferberlik kapasitenizi gönderirsiniz. O da bir seferberlikten alacağınız eşyalar olur. Siz buradan birlik dizisini seçip şuradan ayarla diyorsunuz. Buradaki sayıyı nasıl ayarlayacaksınız? Toplam asker sayınızı intikal sıranıza böleceksiniz. Atıyorum doksan tane doksan bin askeriniz var. üç tane de intikal sıranız var. Buraya otuz bin yapacaksınız. Eşitleyip, yani benim asker sayım biraz fazla. kırk bin iyi benimkini. Yani burada piyadeyi fazla kasıp mızrakçıyı az yapayım önemli değil. O kale savaşlarında önemli oluyor. Eşit bir şekilde yaparsınız. Dediğim gibi toplam asker sayınızı intikal sıranıza bölüp buraya yazacaksınız. Şu, şuraya ayarlayacaksınız şu kısmı. Burada ayarladık, kaydettik. Tamam. Bu neden önemli? Çünkü ittifakınızdaki herkes Kutup dehşetine seferberlik açtığında otokaltıldan birlikleriniz katılacak. altı altıya bölmüştük. Benim e, şeyim altı tane intikal sıram. altısı da gidebilir yani. altı tane hediye gelecek. Ekstra olarak ittifakınızdaki kişiler seferberlik açtığında burada mesela hızlandırmalar geliyor. Kesinlikle harcamayın. Sürekli biriktirin. Nedenini birazdan anlatacağım. Buradan da bir, birikiyor günlük. Seferberlikler her sekiz saatte bir seferberliği yenilemeniz lazım. Seferberliği yenile deyip yenilemeniz lazım. Yoksa iptal oluyor sekiz saatte bir.
Böyle ittifak şa- e, şampiyonasına da girdiğinizde kazanırsanız bu şekilde hediyeler geliyor. Biz burada kaybetmişiz ama bir önceki kazandıklarımız vardı. Savaş sonra izleriz abi, şimdi dur. Şimdi savaşın sırası değil. Buralardan da geliyor. Ne dedik? Günlük görevler, intikal sırası. Bu ikisi çok önemli ücretsiz oynayanlar için. Üçüncüsü etkinlikler. Etkinliklerden bayağı güzel hızlandırmalar geliyor. Mesela şu anda ittifak harekatı etkinliği var. Buradan yapabileceğiniz görevleri alıyorsunuz. Atıyorum mesela ne diyor? otuz milyon tane kaynak topla diyor. Topladığınızda yüz puan veriyor. altı yüz puan aldığınızda bir saat inşaat hızlandırması vermiş. Şunları vermiş. bin iki yüz puan aldığınızda yine aynısı. iki bin puan aldığınızda aynısı. Buralarda vermemiş hızlandırma. Burada asker basma vermiş üç saat dokuz bin puan aldığınızda. on iki bin puan aldığınızda yine üç saat araştırma hızlandırması vermiş. on dört bin puan aldığınızda dört saatlik araştırma hızlandırması vermiş. on altı bin puan aldığınızda üç saat inşaat, üç saat asker hızlandırması. yirmi puan, yirmi bin puan aldığınızda dört saat inşaat hızlandırması. yirmi beş bin puan aldığınızda yedi tane asker basma var, yedi saat. beş saatte buradan vermiş. on iki saatlik asker hızlandırması vermiş. Bayağı iyi. otuz bin puan aldığınızda yedi saatlik inşaat hızı. otuz beş bin puan aldığınızda yedi saatlik araştırma hızı. beşte burada vermiş. kırk ikide vermemiş abi. kırk dokuz binde beş saat inşaat hızlandırması. Yani bunların hepsini alıyorsunuz. Puan aldıkça hanenize geliyor. elli altı binde yedi saat genel hızlandırma. altmış üç binde dokuz saatlik genel hızlandırma. yetmiş binde dokuz saatlik genel hızlandırma. doksan binde on bir saatlik genel hızlandırma. Yani hesap edin siz kaç tane saydım. Bunların hepsini de ben aldım. En son doksan bin puana kadar kastım. Hepsini aldım. yedinci sıradayız. Eğer ilk beşe girebilirsek ekstradan da hediyeler alacağız. İlk beşe biraz zor da. Çünkü kaç on saati kalmış. Siz de buradan yapabildiğiniz şeyleri mesela hızlandırmaları biriktirdiniz. Az önce dedim ya hızlandırmaları biriktirin diye. Buralarda kullanın. Atıyorum şunu genel hızlandırma dokuz yüz dakika kullan diyor. Kullandığınızda yüz puan alıyorsunuz. Ekstra bir hızlandırma da alıyorsunuz buradan. Bunun dışında silahlanma yarışması var. Yine hızlandırmanızı biriktirin. Yani boştan yere hiçbir şey harcamayın. Biriktirin. Böyle bir etkinlik geldiğinde atıyorum dokuz bin yedi yüz puan kastığınızda bak kaç tane hızlandırma geliyor. Biriktirdiğiniz için şunları da ekstradan almak isterseniz alın yani ben hepsini aldım. Kale Savaşı'ndan. Kale Savaşı'na da girip kaleyi alırsanız atıyorum beşinci kaleyi aldığınızda genel dört yüz tane genel hızlandırma veriyormuş. Bunu bölüştürüyor tabii şey. Klana bölüştürüyorlar. Yine de bir size de bayağı bir düşer yani. Ekstra, keza şu da öyle. Şunlar da öyle. Bunları hep klana bölüştürüyorlar. Kaleyi alırsanız. Bir de doğru yerde doğru harcamak var. Oradan da ekstraları alabilirsiniz. Az önce söylediğim gibi biriktirin. Silahlanma yarışı geldiğinde burada harcayın. Ondan sonra atıyorum mesela şey diyordu. Nerede bulabilir, bulabilir miyim acaba? Mesela bu etkinlikte kahraman seferberliği görevi. Günlük görevleri tamamlayarak ekstra şunları alabiliyoruz falan filan. Başka ne var abi? Subay projesi. Burada biriktirdiğiniz şeyleri harcayarak hızlandırmaları ekstra alabilirsiniz. Mesela bak hayvanlar ve dişler, bu çok güzel. Ee, Fener görevinde şu arkadaş çıkıyor. Bunları öldürerek ateş kristaline benzer bir kristal topluyorsunuz. Her topladığınızda sırayla bunları alıyorsunuz. Onar tane. Hatta daha fazlaydı. Şimdi hatırlayamadım. Hepsinden alıyorsunuz bitene kadar. O da bayağı iyi. Şu etkinlik yeni başlayacak. Bunu videosunu çekerim ben. Civardaki hayvanları yen. Buradan da geliyor. Çarkıfelek'ten de geliyor. Hepsinden geliyor abi. Yani Hızlandırma harcamayan tüm etkinliklerden hızlandırma gelir. Etkinlikleri sürekli takip edin. Doğru yerde doğru harcama var bir de. Atıyorum mesela günlük görevden on tane beş dakikalık hızlandırma aldınız. Hemen hemen basayım abi, askerim yetişsin derseniz yanılırsınız, biriktireceksiniz. Doğru yerde doğru zamanda kullanacaksınız. Etkinliklerde kullanacaksınız hızlandırmaları. Ekstra olarak da mesela etkinlikte diyor ki askeri yetiştirerek işte yüz tane asker yetiştirir, şu kadar puan kazan diyor. Burada asker yetiştirme hızlarını sadece piyadeye basın. Neden derseniz çünkü savaşlarda piyade ön planda gidiyor. Piyadeniz fazla olması lazım. Atıyorum yetmiş piyade, elli mızrakçı, otuz, otuz bin nişancı olması gerekiyor savaşlarda. Piyade çok öldüğü için hem sayısı fazla olacak hem de piyade güçlü. Savunmalarda da güçlü, saldırılarda da güçlü. O yüzden sürekli piyadeyi basıp piyadenizi artırın. Bunlar kendi büyüyor zaten. Genel hızlandırmayla inşaatı da önemli şeylerinizde kullanın. Örnek veriyorum fırında. Yani demir madenine kullanmayın bunu yükseltirken. Bunda yine mesela ben etkinlik yok. Hemen basayım bitsin kafasına değil. Biriktirin. Zaten yavaş yavaş kendi çoğalıyor. İnşaat hızlandırması etkinliğinde o zaman basın. Yani her şeyin bir anlamı olsun. Bastığınızın bir anlamı olsun. Boştan yere kesinlikle basmayın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ozan'a önerisinden dolayı teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani tecrübelerime dayanarak konuştum. Belki de tecrübelerim ne kadar elverişli verdiyse o kadar konuştum. Oyunun yüzde yüz tecrübelisi değilim. Yorumlarda bana kızmayın lütfen. Neyse. Çok konuştum. Zaten hastayım biraz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Whiteout Survival oyunumuzda görüşmek üzere. Lütfen önerilerinizi veya fikirlerinizi, video ile ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Ve beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.